Ermenistan'a ait iki adet savaş uçağı düştü, Ermeni askerleri böyle öldürüldü. Azerbaycan, Ermenistan'a ait iki adet Su yirmi beş tipi savaş uçağının düştüğünü duyurdu, uçakların dağa çarptığı belirtildi. Öte yandan Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan askerlerinin vurulduğu anların görüntüsünü yayınladı. Azerbaycan, Ermenistan'a ait iki adet Su yirmi beş tipi savaş uçağının düştüğünü duyurdu, uçakların dağa çarptığı belirtildi. Açıklama yapan Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev, bizim elimizdeki bilgilere göre dün Ermenistan'a ait iki adet Su yirmi beş savaş uçağı dağa çarptı ve düştü, ifadelerini kullandı. Ermeni askerleri öldürüldü. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan askerlerinin vurulduğu anların görüntüsünü yayınladı.